Şimdi bu hissiyatlar, bu duygular, bu şeyler olmasa onlardan istifade edemeyeceğiz. Bak ihtiyaç diyor. Şimdi insan hiç aç olmasa hiç yemeğe ihtiyaç hissetmiyor. Öyle değil mi mesela? Bak ihtiyaç hissediyor, sonra o yemekteki lezzetleri anlıyor değil mi ya? Evet, ayet-i hasbiye dair olan 4. şuada izah ve ispat edildiği gibi bize öyle bir mide vermiş ki hadsiz taamlardan lezzet alır. Ve öyle bir hayat ihsan etmiş ki duygularıyla bir sofra-i nimet gibi koca cismani alemde hadsiz nimetlerden istifade eder. Duygularıyla bir sofra-i nimet gibi değil mi? Mesela bunu okurken yine aklıma şu 26. lem'ada, bak 13. rica tam da ip oradaymış. Bugün hep böyle tevafuklar oluyor. Niye acaba? Bak burada diyor ki, yani dünya ve ahireti nimet ve rahmetle doldurmuş bir surette hakiki müminlerin nuru iman ve İslamiyetle inkişaf ve inbisat etmiş bütün hasselerinin elleriyle o iki muazzam sofradan istifadeyi temin eden ve gösteren nuru iman nimetinin mukabiline o imanı bana veren Halık'ıma bütün zerrat-ı vücudumla dünya ve ahiret dolusu hamd ve şükür elimden gelse yaparım demektir. Allah Allah. Yani ne oluyor insanın duyguları, hasseleri aynen eller gibi. Eller gibi. Hani sen bir şey alıp cebine koyuyorsun ya, o senin oluyor. Şimdi sen tefekkür ettiğin zaman o tefekkür senin oluyor. Şimdi biz burada okuyoruz ya, bu dersler bizim oluyor. Biz bu derslere gelmekle bu dersleri bir nevi alıp cebimize koyuyoruz. Bu bizim malımız oluyor. Hakiki malımız budur. Üstadımız böyle bağlardan, bahçelerden, tarlalardan geçerken böyle bakıyormuş, diyormuş ki ben diyormuş böyle ondan sonra bunların sahiplerinden daha ziyade bunlardan istifade ediyorum. Bayram abi de diyorduk ya mübarek üstad sahipleri satıyor, ne kadar para alıyor yani sen neyinden istifade ediyorsun? Üstadımız dermiş temaşası benim olsun da mahsulatı kimin olsa olsun yani. Yani o temaşası. Sungur abiden de duydum. Diyor meyveleri böyle şey yapınca üstadımız buyurdu. Ben bu meyvelerin, bunların temaşasından 100 yemek kadar lezzet alıyorum. Demek o nasıl tefekkür ediyor? İşte o tefekkür hep onun malı oluyor. Bak bizim malımız yani. Şimdi biz bu hakikatleri gözümüzle bakmakla, kulağımızla bu hakikatleri dinlemekle, üstadımız diyor ya, kulağıma girip mesela o ayetleri dinlerken ta kalbime yerleşip diyor bak. Kulaktan kalbe girip değil mi? Orada iman balları yapıyor. Şehdi şehadet diyor ya, başka yerlerde anlatıyor bunu. Sözlerin sonunda o şeyde hakiki bütün elem dalalette, bütün lezzet imandadır. O kısımda üstadımız anlatıyor yani. İlahir. Demek bütün bunlar ne oluyor? Bizim malımız oluyor. Bu duygular vasıtasıyla. Allah Allah. Bütün kainat bir sofra-i nimet.